Batinu Allah ve ahiru Allah. Değerli kardeşlerim, kıymetli hazırın, Allah'a hamdolsun. Onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam onun aline ve ashabının üzerine olsun. Rabbim günümüzü hayırlı eylesin, bereketli eylesin. Bugünün feyzinden, bereketinden istifade edebilmeyi nasip eylesin. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennem azabından kurtuluş olan Ramazan-ı Şerif'in son günlerine girdiğimiz şu süreçte Rabbim cümlemizin tutmuş olduğu oruçları, kılmış olduğu namazları ve yapmış olduğu hayır hasenatları ve sair ibadetleri dergâh-ı izzetinde ve uluhiyetinde kabullerin en güzeliyle kabul ve makbul eylesin. Değerli kardeşlerim, bugün sizlerle oruçla ilgili fıkhi konulara değineceğiz. Özellikle orucu bozan ve bozmayan şeylerden konuşacağız. Rabbim bizleri doğruyu, hakikati, iyi, güzeli söylemeyi ve söylediklerimizle amel edebilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Orucu bozan şeyler nelerdir? Efendim, orucun temel unsuru yeme, içme ve cinsel ilişkiden uzak durmak. Nefsi bunlardan mahrum bırakmak olduğu için oruçlu iken bunlar ve bu anlama gelecek davranışlar orucu bozar. Yemek ve içmek, yenilip içilmesi mutat olan her şeyi kapsamı içine alır. Mesela sigara, nargile gibi keyif veren tütün kökenli dumanlı maddeler ile uyuşturucular ve tiryakilik gereği alınan tüm maddeler oruç yasakları kapsamı içerisine girer. Her ne sebeple olursa olsun ağızdan alınan ilaçlar da aynı hükme tabidir. Yani orucu bozar. Efendim başka bir soru. Şimdi unutarak yemek, içmek orucu bozar mı? Bazen insanız, yanılabiliriz, hata yapabiliriz değil mi? Unutarak yedik, içtik. Acaba oruç bozulur mu? Unutarak yemek, içmek, içmek orucu bozmaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir kimse, hadis-i şerifte öyle buyuruyor. Bir kimse oruçlu olduğunu unutarak yer, içerse orucunu tamamlasın, bozmasın. Çünkü onu Allah yedirmiş, içirmiştir buyurmuştur. Evet, unuturuz, yanılabiliriz. Öyle oldu diye efendim benim orucum gitti, bozuldu, ben ne yapacağım değil. Orucumuza devam edeceğiz. Orucumuzu tutmaya devam edeceğiz. Çünkü orucumuz bozulmadı.
Herhangi bir zarar gelmedi. O yüzden oruca devam edeceğiz. Unutarak yiyip içen kimse oruçlu olduğunu hatırlarsa hemen ağzındakileri çıkarıp ağzını yıkamalı ve orucuna devam etmelidir. Oruçlu olduğu hatırladıktan sonra mideye bir şey inerse oruç bozulur. Yani oruçlu olduğunu hatırladı, ben niyet etmiştim dedi ama hala yemeye devam etti. O zaman işte oruç bozuluyor. Ama o ana kadar unuttuğu için orucu bozulmadı. Ama unut, hatırladı, oruçluyum, ben niyet etmiştim dedi, oruçlu olduğu aklına geldi ve yemeye devam ederse o zaman oruç bozulur. Efendim, oruçluyken malumlarınız dikkat etmemiz gereken e, hususlar var. Onlardan bir tanesi de zaman zaman soruluyor. E, fetvalar kitabımızda da var bu. Eşlerin oruçlu iken ilişkilerinin sınırı ne olmalıdır? Eşler birbirlerine karşı olan ilişkilerinde nasıl olmalıdır? Ee, o da bizim için önem arz ediyor. Oruçlu olan kimse orucu bozacak şeylerden kaçındığı gibi orucun sevabını azaltacak, orucun sevabını azaltacak şüpheli durumlardan da kaçınmalıdır. Eğer sevabını azaltacak bir şüpheli durum varsa ondan da uzak duracak. Çünkü orucu niye tutuyoruz? Sevap kazanmak için tutuyoruz. Rabbimizin rızasını kazanmak için tutuyoruz. Ramazan'da oruçlu olduğu halde bile bile cinsel ilişkide bulunmakla oruç bozulur. Hem kaza ve hem de kefaret gerekir. Değil mi? Hem kaza hem kefaret gerekir. O yüzden ona meylettirecek şeylerden de uzak duracağız ki hem kaza hem de kefaret ödemek zorunda kalmayalım. Eşler bu hususta dikkat edecekler. Yine başka bir soru değerli kardeşlerim, zaman zaman fetva olarak da soruluyor. Ağız kokusunu önlemek için ağız spreyi kullanmak veya sakız çiğnemek orucu bozar mı? Evet. Ağız ve burundan alınıp mideye ulaşan her şey orucu bozar. Mideye ulaşıyor mu ulaşmıyor mu ona bakacağız. Mideye ulaşan her şey orucu bozar. Bu itibarla ağız kokusunu önlemek Veyahut da diş ağrısını gidermek maksadı ile ağza sıkılan sprey ve benzeri maddeler yutulur da o da mideye ulaşırsa orucu bozar. Ama yutulmazsa, sadece ağız içinde kayboluyorsa o da orucu bozmaz. Günümüzde üretilen sakızlarda, dikkat buyurun, ağızda çözülen katkı, katkı maddeleri bulunduğundan, yani sakızın içerisinde, sakız çiğniyor adam, içerisinde ağızda çiğnerken çözülebilecek katkı maddeleri olduğu için ne kadar dikkat edilirse edilsin bunların yutulmasından kaçınmak mümkün değildir. Yani o ağızda çözüldüğü için o parçalardan mutlaka mideye bir şey gidecektir. Bu sebeple bu tür sakız çiğnemek fetva orucu bozar. Öte yandan hangi sakızın orucu bozmayan türden olduğu bilinemeyeceğinden oruçluyken sakız çiğnemekten sakınmalıdır. Çünkü orucuna bir helal gelmesini kimse istemez, zarar görmesini istemez. O yüzden az önce de söyledim, şüpheli şeyler varsa orucumuza zarar gelecek, orucumuzu bozacak, onlardan da kaçınmış olacağız. Evet, şimdi zaman zaman Cenab-ı Allah hasta olan kimselere ruhsat vermiş. Eğer ki iyileşebileceğine ümidin varsa iyileştikten sonra, yani Ramazan-ı Şerif ayından sonra hastalığından ötürü tutamadığı orucunu kaza etmesi gerekir. Eğer hastalığından dolayı tutamıyorsa ya da Ramazan'dan sonra iyileşecek, tutacağı bir vakte sağlığa kavuşunca onu tutması icap eder. Fakat Ramazan'dan sonra da tutamayacak, sağlığı mümkün, e, el vermiyor, elverişli değil, tutması da mümkün değilse biliyorsunuz o kimsenin tutamadığı orucun fidyesini vermesi gerekir. Kaç gün tutamadıysa fitre miktarı neyse oradan hesap edip onu ödemesi gerekir. İşte bununla ilgili zaman zaman bize sorular geliyor. Şeker hastaları var toplumda. Şeker hastalarının uyguladıkları bir tedavi var. İnsülin iğnesi. İnsülin iğnesi kullanıyor bu şeker hastaları. Gün içerisinde sabah, işte öğle, kimisi gece, doktor neyi tavsiye ettiyse bu insülin iğnesini alması gerekiyor. Bu orucu bozar mı? İğnenin orucu bozup bozmayacağı kullanış amacına göre değerlendirilmektedir.
Yani kullanış amacı ne? Orucu, oruçluyken bu iğne vitamin vermek için, gücünü, kuvvetini, enerjisini artırmak için mi kullanıyor? Veyahut da sağlığını tedavi etmek için mi kullanıyor? Ağrı dindirmek, tedavi etmek, vücudun direncini artırmak, gıda vermek gibi amaçlarla enjeksiyon yapılmaktadır. Gıda ve keyif verici olmayan enjeksiyonlar yemek ve içmek anlamına gelmediklerinden orucu bozmazlar. Ancak, evet, ancak gıda veya keyif verici enjeksiyonlar orucu bozar. Yani o iğneyi vurulduğun, vurulduğunuz zaman e, kendinizi daha dinç hissedip gıdalanma, o enjeksiyonun içerisinde vitamin, gıda, enerji artacak bir şey varsa işte o zaman orucu bozar. Şeker hastalarının da kullandıkları insülin iğnesi de bu nitelikte, yani gıda ve keyif verici olmadığından dolayı orucu bozmaz şeklinde Din İşleri Yüksek Kurulu fetvası bu şekilde. Diğer yandan ehil doktorların orucu tutmasının sağlık açısından zararlı olacağı teşhisini koyduğu bir hasta Ramazan'da oruç tutmayabilir. Burada önemli olan ne? Ehil bir doktorun, alanında uzman, ehil bir doktordan alınması gerekir fetvanın. Yani oruç tutman senin sağlığın için zararlı. Ve bunu söyleyen de ehil olan, efendim yine alanında uzman, dini hassasiyet gereği de bunun bilincinde, duyarlılığında olan bir kimse olması icap eder. Oruç tutmasının sağlık açısından zararlı olacağı teşhisini koyduğu bir hasta Ramazan'da oruç tutmayabilir. Böyle bir kişi, evet, eğer iyileşme ihtimali varsa az önce dedik, orucunu daha sonra kaza etmek üzere bırakır. Böyle bir ihtimal yoksa da Ramazan ayının her günü için birer fidye verir. İnsüline bağımlı olarak yaşayan hastaların da oruç tutmaları sağlıklarına zarar veriyorsa oruç tutmayabilirler. Tutamadıkları oruçların sayısınca her gün için bir fidye miktarı vermesi gerekir. Evet, Cenab-ı Allah bizlere gücümüzün üzerinde bir yük yüklemez. Eğer böyle bir rahatsızlığımız varsa sağlığımızı bile bile tehlikeye atmak da Evet, yanlış. Yani ben öleceğimi de bilsem bu oruç tutacağım, bu olmaz. Çünkü sağlığımız da Allah'ın bize vermiş olduğu bu vücut da Rabbimizin bize bir emaneti. O yüzden değerli kardeşlerim, hastaysak sınır belli. Ehil bir doktor, özellikle şeker hastalarında bu husus sıkça karşılaşılıyor. Yani belirli aralıklarla ara öğünleri tüketmesi gerekiyor. Yani o kimsenin oruç tutması çok zor. Kendi ailemden biliyorum. Annem de aynı rahatsızlığa yıllardır mücadele halinde. O yüzden e, doktorlarımızın, ehil doktorlarımızın e, vermiş olduğu karara göre ve dinimiz açısından da uygun olan fetvaya göre hareket edeceğiz. Efendim, bunlardan, rahatsızlıklardan bir tanesi yine göz rahatsızlığı. Bir rahatsızlığınız var. Doktora gittiniz, size göz damlası verdi. Bu orucu bozar mı diye soruluyor bazen. Konunun uzmanlarından alınan bilgiye göre, yani doktorlarımızdan, göze damlatılan ilaç miktar olarak çok az. bir mililitrenin yani yirmide biri olan elli mikrolitre olup bunun bir kısmı gözün kırpılmasıyla dışarıya atılmakta. Göze damlatılan damla gözün kırpılmasıyla bir kısmı dışarı atılmakta. Bir kısmı gözde göz ile burun boşluğu birleştiren kanallarda ve e, bu kısımda e, gözenekler yoluyla emilerek vücuda alınmaktadır. Kaldı ki bu işlem yeme içme yani gıdalanma anlamı taşımadık, taşımadığından e, göz damlasından dolayı oruç bozulmaz şeklinde Din İşleri Yüksek Kurulu'nun fetvası yine bu şekilde. Başka bir e, yine gözle beraber kulak damlası orucu bozar mı? O da bazen soruluyor. Merak ediyor kardeşlerimiz. Böyle tedavi olan, rahatsızlığı olan kardeşlerimiz özellikle. Kulak ile boğaz arasında bir kanal bulunmaktadır. Ancak kulak zarı bu kanalı tıkadığından ilaç boğaza ulaşmaz. Bu nedenle kulağa damlatılan ilaç da orucu bozmaz. Kulak zarında bazen delik bulunanlar var. Yani kulak zarı delinmiş deniyor doktor, değil mi? Bu bulunsa bile kulağa damlatılan ilaç kulak içerisinde emileceği için ilaç ya hiç mideye ulaşmayacak ya da çok azı ulaşacaktır. Kaldı ki bu işlem yeme içme yani gıdalanma anlamı taşımadığından yine orucu bozmaz şeklinde E, söyleniyor. Fetva bu şekilde. Bazen de kulağın yıkattırılması orucu bozar mı? Bu tedavi olacak. Doktora gitti. Doktor dedi ki mesai saatleri içerisinde haliyle gün içerisinde gidildi. Kulağın yıkanması lazım. O kişi de oruçlu. Ne yapacak? Nasıl hareket edecek? Evet. Kulak ile boğaz arasında bir kanal bulunmaktadır. Ancak kulak zarı bu kanalı tıkadığında su boğaza ulaşmaz. Bu nedenle kulağın yıkattırılması orucu bozmaz. Ancak kulak zarının delik olması durumunda kulak yıkattırılırken suyun mideye ulaşması mümkündür. Az önce damla ulaşmıyor ama oraya yıkandığı zaman kulak zarı da delikse o delik olduğu için mideye ulaşabilir. Bu itibarla yıkama sırasında suyun mideye ulaşması halinde oruç bozulur. Yani oruçlu olarak gittiniz doktora, kulağınızı yıkattırılması gerekiyor ve kulak zarınızda da delik var. Kulak zarınız delik. O zaman oruç bozuluyor. Ama değilse, delik vesaire bir şey yoksa o kulak zarı engelliyor suyun gitmesini ve orucunuz bozulmuyor. Herhangi bir sıkıntı gelmiyor. Evet, yine kalp hastalarının kullandıkları dil altı hapı var. Bu orucu bozar mı? Kalp hastaları toplumumuzda maalesef özellikle son yıllarda çok çok arttı. Birçok kardeşimiz kalp hastası, kalp hastalığı mücadele halinde. Efendim, bazı kalp hastalıklarında dil altına konulan hap doğrudan ağız dokusu tarafından emilip kana karışarak kalp krizini önlemektedir. Söz konusu hap ağız içinde emilip yok olduğundan mideye de bir şey ulaşmamaktadır. Evet, mideye gelen herhangi bir şey yok. Yani sizin açlığınızı, susuzluğunuzu giderecek, sizi daha dinç olmanızı sağlayacak bir durum söz konusu değil. Bu itibarla dil altı hapı kullanmak orucu bozmaz değerli kardeşler. Efendim, yine Ramazan-ı Şerif ayında çık sıkça sorulan ve Din İşleri Yüksek Kurulu tarafından da fetva olarak karara bağlanan bir soru. Aşı olmak veya iğne yaptırmak orucu bozar mı? Bu çokça soruluyor Ramazan-ı Şerif ayı içerisinde. İftardan sonra gitme imkanı olmuyor bazı kardeşlerimizin. Haliyle oruçluyken gidip yapsam oruç bozulur mu diyor. Onunla ilgili fetvayı paylaşalım. Oruç yemek, içmek ve cinsel ilişki ve bunların kapsamına giren şeylerle bozulur. Malumlarınız. Bu sebeple besin değeri taşımayan aşılar orucu bozmaz. Tedavisi devam eden hastalar, Sağlıklarına kavuşup tedavileri sona erinceye kadar oruçlarını erteleyebilirler. Yani tedavi görüyorsa Ramazan-ı Şerif ayından sonra değil mi tutabilir. Bunda bir beis yok. Bununla birlikte Ramazan ayında herkesle birlikte orucu devam etmeyi arzu ediyorlar. Yani herkes tutarken ben de geri kalmayayım, ben de tutayım orucumu. Ve oruç tutmalarında da başka bir engel bulunmuyorsa, evet, iğnelerini iftardan sonra yaptırmaları yerinde olur. Yani dikkat edin. Yani iftardan sonra yapılırsa daha yerinde olur iğneleri. Bu imkana sahip olmayanlar, yani iftardan sonra yaptırma imkanı yok. Öyle düşünelim. Tedavi ve aşı amaçlı iğne yaptırabilirler. Ancak oruçluyken gıda ve vitamin iğneleri yaptıkları, yaptıranların, ağızdan aşı alanların, damardan serum ve kan verilenlerin orucu bozulur. Daha sonra ne yapacaklar? Bu oruçlar için güne gün kaza tutmaları gerekir. Evet, daha e, sabahleyin bir soru bir kardeşimiz aradı. Bunu sordu. Oruçluyken kan vermek. Evet, oruçluyken kan vermek veyahut da vücuda kan almak orucu bozar mı? Ramazan'da oruçluyken kan vermenin, evet, kan verenin orucu bozulmaz. Gittik, efendim, veyahut da Kızılay'ın kan bağış aracı geldi, kan verdik, orucu bozulmaz. Vücuda kan almak ise beslenme, gıda alma kapsamına girdiği için orucu bozulur. Yani kanın düşük, kana ihtiyacınız var, e, kan alacaksınız. Bu defa orucunuz bozulur. Kan verenin, vermenin orucu bozup bozmaması ile ilgili olarak birbirinden e, farklı olarak değerlendirilebilecek farklı rivayetler var. Ama öz olarak bu şekliyle bilmemiz yeterli değerli kardeşlerim. Ast- astım hastaların kullandığı sprey var. Evet, bu da toplumda sıkça var. Astım hastası sprey kullanması gerekiyor. Ve astım ilacı orucu bozar mı? Bu fetvayı da paylaşalım ve toparlayalım inşallah. Nefes açıcı sprey, sprey kullanmak zorunda kalan astım hastası oruç tutmayabilir. Cenab-ı Allah gücümüz üzerinde herhangi bir bize mükellefiyet yüklemez. Daha sonra iyileşince tutamadığı günleri kaza eder. İyileşme ümidi kalmamışsa, yani Ramazan'dan sonra ben bunu tutarım ümidi de yok. Ne yapacak? O takdirde tutamadığı günler sayısınca fidye verir. Bir fidye Ramazan'da bir kişi için verilen bir fitre miktarıdır. Yani bu yıl e, nedir o miktar? kırk T L değil mi? En asgari miktarı bu. Ama artırmak istiyor, artırabilir.
Ancak nefes darlığı dışında oruç tutmaya engel başka sağlık problemi bulunmayan astım hastaları soluk almayı rahatlatacak özel sprey ağızlarına püskürterek oruç tutabilirler. Yani bu ağza püskürtülen bu ilaçlar orucu bozmaz. Çünkü bu spreyden bir kullanımda yirmide bir miligram gibi çok az bir miktar ağza sıkılmaktadır. Ve o sıkılan miktar da ağız içinde kaybolmaktadır. Yani mideye herhangi bir ulaşan herhangi bir e, madde yok. Bunun da önemli bir kısmı ağız ve nefes boruları civarında tarafından emilip yok olmaktadır. Bundan geriye kalan miktarın tükürükle mideye ulaştığı konusunda ise kesin bir bilgi yoktur. Yani bunu da şu kıyasla yapıyor. Abdest alırken ağızda kalan su ile kıyaslandığında bu miktarın çok az olduğu görülmektedir. Oruçlunun abdest alırken ağzına aldığı sudan kalan miktarın mideye ulaşması halinde orucun bozulmayacağı konusunda da hadis-i şerifler vardır. Bu konuda icma olduğu da yine paylaşılmaktadır. Efendim, oruçlunun dikkat etmesi gereken halleri ya da oruçlu olan bir kimsenin orucunu hangi haller bozar, bozmaz? Özellikle sıkça sorulan e, sorular mahiyetinde bunları paylaşma gereği duyduk. Ve şu fetva ile inşallah toparlamış olalım. E, bu da oluyor bazen. Diş tedavisi yaptırmak orucu bozar mı? Evet. Sırf diş, diş tedavisi sebebiyle oruç bozulmaz. Tedavinin ağrısız gerçekleşmesi için yapılan enjeksiyonlar da beslenme amacı taşımadığı için orucu bozmazlar. Ancak bundan sonrası önemli. Tedavi sırasında yapılan başka işlemler sebebiyle mesela ağız su ile çalkalanırken boğaza su, kan veya tedavide kullanılan maddelerden biri kaçarsa, değil mi? İhtimal de var. Su kaçabilir, efendim kan kaçabilir vesaire. E, veyahut da kullanılan maddelerden biri kaçabilir. Böyle olursa oruç bozulur ve kaza edilmesi gerekir. Efendim Rabbim tuttuğumuz oruçlarımızı kabul eylesin. Rabbim oruçlarımızı tutarken orucu bozan hususlar nelerse onları eğer bilmiyorsak sorup öğrenmeyi, ehline danışarak bu konuda bilgi, malumatı edinmeyi e, nasip ve müyesser eylesin. Çünkü dini hayatımızı yaşarken en önemli noktadan bir tanesi Yani ilmihal bilgileri bunlar aslında. Bu ilmihal bilgilerinin en iyi şekilde bilinmesi, efendim hayatımıza aktarılması gerekir. Rabbim bildiklerimiz ile amel edebilmeyi, hayatımıza yansıtabilmeyi nasip ve müyesser eylesin. Geçmişlerimize rahmet eylesin. Hayatta olanlarımıza sağlık ve sıhhat ve afiyetler ihsan eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.